Merhabalar, bugün inme yani felçten bahsetmek istiyorum. İnme, beyin damarlarının aniden tıkanması ya da yırtılması neticesinde beynin hasar alması ve ortaya çıkan belirtilerin yirmi dört saat ya da daha uzun sürmesine denir. yirmi dört saatten kısa süren durumlar için ise geçici iskemik atak denilir. Geçici iskemik atak neden önemlidir? Tıpkı kalp anjinası sonrası kalp krizinin gelmesi gibi geçici belirtilerin ardından ağır bir felç durumu oluşabilir. Geçici iskemik atak geçiren insanların yüzde beş onu ilk bir ay içinde, yüzde on beş yirmisi bir yıl içinde büyük bir inme geçirmektedir. Dünyada her yıl yirmi milyonun üzerinde inme gerçekleşmekte ve yaklaşık sekiz milyon kişi inme nedeniyle hayatını kaybetmektedir. altmış yaş üstü nüfusta kardiyovasküler hastalıklardan sonra serebrovasküler hastalıklar dünyada ikinci sırada ölüm nedenidir. Sakatlık ve iş gücü kaybının ise birinci nedenidir. Toplumda gelişen inmelerin yaklaşık yüzde sekseni damar tıkanıklığına, yaklaşık yüzde yirmisi de kanamaya bağlı olarak gelişmektedir. Yaygın görülen inme belirtileri şöyle sıralanabilir. Vücudun tek tarafında görülen kol, bacak veya yüzde hissizlik, güç kaybı, bilinç bulanıklığı veya hafıza kaybı, düzgün cümleler kuramama, peltek konuşma veya hiç konuşamama, yutma güçlüğü, dengesizlik, tek gözde veya her iki gözde görme kaybı, şiddetli ve ani başlayan baş ağrısı, baş dönmesi. İnme için en önemli risk faktörleri tütün mamulleri ve alkol gibi zararlı alışkanlıklardır. Bununla beraber diyabet, yüksek kolesterol, obezite de önemli risk faktörüdür. Akut iskemik inme tedavisindeki birinci hedef kanlanmanın tekrar sağlanmasıdır. Böylece nörolojik bozulmanın, uzun süreli iş görmezliğin ve inmeye bağlı ölümlerin azaltılmasıdır. Tıkalı damarın açılabilmesi için hastaya ilk altı sekiz saat içerisinde damardan kan sulandırıcı özelliği olan bir ilaç verilebilir. Bunun yanı sıra beyinde de tıkalı damarı açmak için kullanılan yöntemlerden bir diğeri anjiyodur. Anjiyo işlemi kasıktan femoral damara girilerek kateterler vasıtasıyla pıhtılı olan damarın anjiyografik incelemeyle görüntülenmesi ve özellikle stent ve aspirasyon yöntemleriyle pıhtının çıkartılması işlemidir. İnme ve diğer tüm damar hastalıklarından korunmak için sağlıklı beslenmek, fiziksel aktiviteleri ihmal etmemek, sigara kullanmamak, sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek oldukça önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.